Tamam, şimdi başlayacağım. Ne yapsam? Kalem mi yoksa keçeli kalem mi? Tamam, kalem olsun. Tanrım, bu evi çok istiyorum. İşte bir çizgi, ikincisi. Neden bu kadar çarpık oluyor? Hayır, baştan başlamalıyım. Boyalarla mı yapsam? Hayır, onları şimdi cetvel olarak kullanacağım. İşte böylesi çok daha iyi. Ay, yine de sevmedim. Ay, yapamıyorum. Bir fikrim var. Parmaklarımla çizsem daha iyi olur mu acaba? Hayır, yine bu değil. <gasps> Ne? Nasıl bu kadar güzel çiziyor? Ya bu çok kolay. Tamam. Sanırım sadece bir fikrim var. Hazırım. Şimdi başlayacağım. Eminim çizimim sadece parlak değil, aynı zamanda inanılmaz olacak. Onu çizmek yerine onu bir şeyler yapacağım, göreceksiniz şimdi baksana.